Sevgili 7. sınıflar, EKA'ya hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte Eskişehir Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından hazırlanan, Ölçme Değerlendirme Merkezi tarafından hazırlanan 7. sınıflar 2. dönem 1. yazılı örnek sorularını birlikte çözeceğiz. Birinci soruya baktığımızda il ve ilçe sayılarının toplamı 1003 olduğuna göre ilçe sayısını denklem kurarak bulunuz diyor. İlçe sayısını bulacağız. Türkiye'deki ilçe sayısı il sayısının 11 katının 31 fazlasıymış. Burada hemen yazıyoruz il ve ilçe yazıyoruz. İl sayımıza ne diyoruz? X diyoruz. İlçe sayımız neymiş? 11 katıymış. Yani x'in 11 katı ne olur? 11x olur. Artı 31 fazlası olduğu için 31 ekliyorum. İkisinin toplamı neymiş? X artı 11x artı 31 eşittir 1003'müş. Buradan ne yapıyoruz? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. 11x ile x'i burada toplamamız gerekiyor. Topladığımız zaman 12x eşittir 1003 eksi 31 diyoruz. 12x eşittir 1003'ten 31 çıkardığımız zaman ne buluyoruz? 972 buluyoruz. Her iki tarafı 12'ye bölüyoruz. Her iki tarafı 12'ye böldüğümüzde x'i biz ne olarak buluyoruz? 81 olarak buluyoruz. O zaman x'e ne diyoruz? 81 diyoruz. O zaman il sayımız neymiş? 81'miş. İlçe sayımıza bakalım. İlçe sayısı neydi? 81 11 ile çarpıp 31 ile topluyoruz. Hemen yapalım. 11 çarpı 81 artı 31. Buradan da biz ilçe sayımızı ne olarak buluyoruz çocuklar? 900 eşittir 922 olarak ne yapmış oluyoruz? Bulmuş oluyoruz. İkinci soruya baktığımızda kazandığı maç sayısı kaybettiği maç sayısından 8 fazla ise kaybettiği maç sayısı kaçtır diyor. Bir futbol takımı oynadığı maçlarda kazandığı maç sayısının kaybettiği maç sayısının oranı 3/2'dir. Şimdi kazandığı maç şurası da kaybettiği maç. Şimdi kazandığı maç neymiş? Oranı 3/2'ymiş. Kazandığı maç sayısının kaybettiği maç sayısından 8 fazlaymış. Burası nedir? 3'ün katıdır. Burası da 2'nin katıdır. Bunu biliyoruz. O zaman neymiş? 3'ün katının 2'nin katından farkı 8'miş. Biz buradan 3'ün katından 2'nin katını çıkardığımız zaman ne buluyoruz? Kat eşittir 8 diyoruz. Demek ki K yerine ne yazacağız? 8 yazacağız. Kaybettiği maça biz ne demiştik? 2K demiştik. Yani 2 çarpı K demiştik. K yerine 8 yazıyoruz. 2 çarpı 8'den de biz ne buluyoruz cevabımızı? 16 olarak bulmuş oluyoruz.
Devam ediyorum. Büyük kardeşin ilk durumda aldığı bilye sayısı ikinci durumda aldığından 16 fazla olduğuna göre başlangıçta paylaştıkları toplam bilye sayısı kaçtır? Bakalım, yaşları 4 ve 8 olan iki kardeş bir miktar bilyeyi önce yaşlarıyla doğru orantılı olarak ne yapıyorlarmış? Paylaşıyorlarmış. Şimdi burada ne var? Bizim iki tane durumumuz var. Bu birincisi birinci durum. Daha sonra ne var? İkinci durum var. Şimdi birinci durumda kardeşler, birinci kardeşimiz burası olsun. İkinci kardeş de burası olsun. Şimdi baktığımızda öncelikle bunlar ne yapıyorlarmış? Yaşlarıyla orantılı olarak paylaşıyorlarmış. Doğru orantılı olarak birinci durumda. O zaman yaşı neydi? 4'tü. Doğru orantı varsa nedir? Burası 4x'tir. Burası da nedir? 8x'tir. İkinci durumda ise ters orantılı olacak şekilde, yani burası 8x, burası da ne yapıyor? 4x olarak ne yapmış oluyor? Paylaşmış oluyor. Şimdi ne diyor? Büyük kardeşin ilk durumda aldığı bilye sayısı yani 8x. Neymiş? İkinci durumda aldığı bilye sayısı neymiş? 4x'ten ne kadar fazlaymış? 16 fazlaymış. Buradan da ne buluyoruz? 4x eşittir 16 buluyoruz. Her tarafı 4'e böldüğümüz zaman buradan x'i ne bulmuş oluyoruz? X'i 4 olarak bulmuş oluyoruz. Başlangıçta paylaşmış oldukları toplam bilye sayısını soruyor bize. Başlangıçtaki paylaştıkları bilye sayısı neydi? 4x artı 8x eşittir 12x'ti. O zaman ne yapıyoruz? 12 çarpı x yerine 4 yazıyoruz. 4'ten de cevabı ne olarak buluyoruz? 48 olarak bulmuş oluyoruz. Dördüncü soruya baktığımızda fiyatı 480 TL olan bir ürünün yüzde kaç indirim gelirse 384 TL'ye satılır. Şimdi ürünümüzün fiyatı neymiş? 480 TL'ymiş. Biz ne yapmışız? Bu 480 TL'nin, bakın çok iyi dinleyin. Yüzde kaç indirim gelirse, yüzde çarpı kaç indirim gelirse 384 lira olur diyoruz. Şimdi bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. 384 ben buraya alıyorum. 480x de eşitliğin diğer tarafını alıyorum. 480 eksi 384 eşittir 480 çarpı x bölü 100 oluyor. Şimdi bakalım 480'den 384'ü çıkardığımızda ne buluruz? 96 buluruz. 96'yı biraz daha güzel yazalım. 96 eşittir 480 çarpı x bölü 100 oldu. Biz burada ne yapacağız? X'i yalnız bırakacağız. Onun için de ne yapıyoruz? X eşittir 96 çarpı 100 bölü 480 yazıyoruz.
Şimdi sadeleştirmelerimizi yapalım. 48'i 48'e bölelim 1. 96'yı 48'e bölelim 2. 2 kere 10. Buradan x'i ne bulmuş oluruz? 20 bulmuş oluruz. Yani %20 indirim yapılmış olur. Şu şekilde de çözebilirdiniz bu soruyu. Onu da hemen size söyleyeyim. Burada ne kadar indirim olmuştur? 480 eksi 384 eşittir 96 TL ne yapılmıştır? Burada bir indirim yapılmıştır. 480'de 96 liralık indirim yapıldıysa yüzde kaç indirim yapılmıştır diye bir soru sorabilirdik. Buraya hemen x diyelim bence. Yüzde ne kadar indirim yapılmıştır diye sorardık. Ondan sonra içler dışlar çarpımı yapardınız. 480 çarpı x eşittir 100 çarpı 96 derdiniz. Her tarafı 480'e bölerdiniz. Bakalım. Burası 1 oldu. X eşittir 100 çarpı 96 bölü 480'den bakın aynı işlemler oldu. Sıfırlar gider. 48'e bölersiniz 1. 96'yı 48'e böldüğünüzde 2. Buradan x'i biz ne bulurduk? 2 çarpı 10'dan 20 olarak bulurduk. Buradan da %20 derdiniz. Yani ne yaptık? İndirim miktarımız 96 idi. 480'de 96 indirim varsa yüzde ne kadar indirim vardır derdim. O zaman içler dışlar çarpımı yapıp sonuca ulaşmış olurdum. Son sorumuza baktığımızda bu öğrenci 1 dakikada 2 Türkçe sorusu, 2 dakikada 1 matematik sorusu çözdüğüne göre toplam kaç soru çözmüştür diyor. Bir öğrenci 3 saatin %20'sini Türkçe, %40'ını matematik sorusu çözerek değerlendirmiştir. 3 saat nedir? 180 dakika. Çünkü dakika olarak bizden istemiş. 180'nin %20'si. %20'si neydi? 20'ye çarp, 100'e böl. Sıfırlar gider, eşittir 36 Türkçe. Tamam. 36 Türkçe sorusu çözmüştür. Pardon, 36 dakika Türkçe sorusu çözmüştür. Anladık. Devam ediyoruz. %40'ını matematik sorusu çözmüştür. 3 saat neydi? 180 dakikaydı. %40'ını buluyoruz. %40'ını demektir. 180'i 40 ile çarp 100'e böl demektir. Sıfırlar gider. 180, 18 4 ile çarptığımız zaman da 72 dakikada ne çözmüş olur? Matematik sorusu çözmüş olur. Şimdi baktığımızda 1 dakikada 2 Türkçe sorusu çözüyor. Dakikada 2 Türkçe sorusu çözüyorsa 36 çarpı 2'den 72 Türkçe sorusu. Güzel. Sonra ne yapıyormuş? 2 dakikada bir matematik sorusu çözüyormuş. Buradan da ne yapacağız? Her 2 dakikaya bir matematik sorusu vereceğiz. Yani paylaştıracağız. 72 2'ye böldüğümüzde de 36 matematik sorusu. Bize neyi soruyor? Toplam soru sayısını soruyordu. 72 ile 36 topladığımız zaman ne buluruz? Toplamda 108 soru çözmüş olabileceğini buluruz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Eskişehir Milli Eğitim'in soruları gerçekten çok güzel. Ve önceki yıllardaki sorularını çözmeye de devam edeceğim. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.